Power B I'da mutlaka öğrenmeniz gereken bir DAX formülü öğreteceğim size bu videoda. Bu videonun sonunda bu DAX formülünü çok kolay bir şekilde kullanabiliyor olacaksınız. Şimdi öncelikle bu DAX formülünü kullanabilmek için Power B I'daki raporumuza veri yüklememiz gerekiyor. Peki nasıl veri yüklüyoruz? Bakın giriş sekmesinde Power B I'yi açtınız öncelikle. Sonra giriş sekmesinin altında verileri al var. Buradan iki yüzden fazla kaynaktan veri yükleyebilirsiniz. Bakın buradan daha fazlayı seçiyorum. Ve burada yüklemek istediğim kaynağın türünü buraya yazıyorum. Nereden? Web'den almak istiyorum mesela. Bakın görünür yerde yok. Buraya web yazıyorum. Ve gördüğünüz gibi web'i seçiyorum. Ve buraya şimdi açılan iletişim kutusuna bir şey yazacağım. Bu örnek olsun diye yapıyorum size. w w w nokta doviz nokta com diyorum mesela. Tamam dediğimde şimdi gidecek o siteye bağlanacak ve dinamik olarak o siteden verileri Power B I programına otomatik olarak çekecek. İstediğiniz herhangi bir tabloyu buraya kolaylıkla aktarabiliyorsunuz. Şimdi açıldıktan sonra burada şu anda o sayfadan hangi verileri alabileceğini bakın tablo tablo bize ayırdı. Mesela bir tablosuna bakalım ne varmış, işaretledim. Bakın dolar, euro, sterlin, İsviçre frangı ve Kanada dolarının anlık değerlerini bize burada gösteriyor. Yükle ya da veri dönüştürme diyerek ilgili işlemi yapabiliyorum. Bakın buraya yükle dersem eğer otomatik olarak buraya bana döviz kurlarının yer aldığı verileri tablo olarak getirecek. Muhteşem bir özellik. Biz Excel'i kullanacağız şimdi ama örnek olsun diye size bunu göstermek istedim. Şimdi geliyor. İlgili internet sitesinden çekmeye çalışıyor. Bakın ismi bir tablosu. Ee, burada bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor. O da şu. Bakın sütun başlıklarında mesela column dörtte bir şey yok. Bunu kaldırabiliriz istersek. Çok da önemli değil. Buraya geldim. Döviz kurları yazdım. Bakın döviz kurları yazarak bu tablonun adını değiştirdim. Ne olduğunu anlamak için. Şu son değerler benim anlık döviz kuru değerlerim. Sağ tıkladım. Modelden sil dedim ve evet diyorum. Döviz kurlarını sildim. Şimdi geldim buradaki Excel çalışma kitabına ya da buradaki Excel çalışma kitabına tıklıyorum ve benim buraya yüklemek istediğim işte detaylı satış raporum var ve siparişlerim var. Detaylı satış raporuna çift tıkladım. Sırayla tek tek yüklememiz gerekiyor. Seçtim. Bakın details diyor. Yükle diyorum ve buraya ilgili dosyamı yükledim. Şuraya geliyorum. Bakın çift tıkladım. Satış raporu diyorum. Ve gördüğünüz gibi buraya benim oradaki verilerimi getirdi. Bir kere daha geliyorum giriş sekmesine. Bakın Excel çalışma kitabını seçtim. Bu sefer siparişleri seçiyorum. Ve onları da buraya yükleyeceğim. Geldim buradan seçtim. Yükle dedim. Bakın Orders'a çift tıkladım ve siparişler diyorum. Bunu da adını siparişler olarak değiştiriyorum. Şimdi yapmam gereken ilk şey Power B I'ye veri yükledikten sonra önce bakın buradaki rapor görünümü, e, tablo görünümü var. Tablo görünümünden bir kere başlıklar doğru yerlerde mi? Verilerim doğru çalışıyor mu? Çünkü bunlar çok önemli. Bazen başlıkları yukarıya atmıyor. Column bir, column iki, column üç diye devam eden şekilde bırakıyor. O zaman Veri analizi yaparken sorun yaşıyoruz. İlk bakmanız gereken yer burası. Veriler düzgün mü? İkinci bakmanız gereken yeri de model görünümünü açıyoruz. Bakın otomatik olarak normalde modelleme yapar Power B I. Yani verilerimizin arasında ilişki kurar ama burada yapmamış. O zaman manuel olarak bu ilişkiyi kurmamız lazım. Buradaki ilişkiyi kurmak çok önemli. Neden? Çünkü iki tablodan da veri alıp bunları kullanabiliriz Power B I'da. Onu yapabilmek için e, bu çok önemli. Bakın buradaki sipariş I D ile buradaki sipariş numarası birbirinin aynısı. Bunu tutup bunun üzerine getirip bırakarak tablolar arasında ilişki kuruyorum. Bakın doğru mu yapmışız? Buradan kontrol edebilirsiniz. B ile başlayan numaralar sipariş numaraları. Kaydet dediğimde artık bunların ikisinin arasında ilişki kurmuş oldum. Bakın arada bir çizgi oluşturdu. Bu çizginin üzerine geldiğimde gördüğünüz gibi hangi veriler arasında ilişki kurduğunu görüntüleyebiliyorum. Ve ilgili işlemlerimi şimdi Power B I tablo görünümünde gerçekleştireceğim. Mesela örnek veriyorum. Buraya bir tablo attım. Buradaki illeri atıyorum. Bakın siparişlerdeki illeri atıyorum buraya. Sonra bu illerin yanına alt kategori olarak bakın şuradaki kategoriyi getirip bırakıyorum. Hangi ilde hangi kategoriden tutar, toplam satış ne kadar yapılmış? Bakın bir tablo oluşturmuş oldum. Muhteşem. Bakın il bazlı, kategori bazlı toplam tutarlar burada yer almış oluyor. Yani iki tablodan da veri alabilmek için buradaki modellemeyi kurmam gerekiyor. Mutlaka ama mutlaka. Yoksa çalışmaz sevgili arkadaşlar. Doğru çalışmaz. Şimdi biz gelelim DAX formülümüze. Şimdi buraya kadar verilerimizi hazır hale getirdik ve şimdi calculate diye muhteşem bir DAX formülümüz var ve size calculate formülünü nasıl kullanabileceğinizi birkaç farklı örnekle anlatacağım. Şimdi burada kategorilerimiz var. Mesela ne kategorilerimiz var? Geliyorum buraya satış raporuma. Kategori kıyafet, elektronik ve mobilya. Bunların her birine ait toplam satış miktarlarını, satış tutarlarını ayrı ayrı hesaplamak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Bakın bunu DAX formülleriyle yapıyoruz. Öncelikle DAX formüllerini oluştururken ya da ölçüler oluştururken şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Yeni bir tablo oluşturup buraya o tablonun içerisine buradaki bizim e, yeni oluşturduğumuz ölçüleri atmanız lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın burada verileri girin diye bir kısım var. Verileri girine tıklıyorum. Manuel olarak bir tablo oluşturuyorum. Bu tablonun adına da ölçü tablosu diyeceğim. Buralar boş olabilir. Herhangi bir şey yazmak zorunda değilsiniz. Bakın yükle dediğimde buraya yeni bir ölçü tablosu oluşturdu. İçinde de sütun bir diye boş bir sütun var. Ben bunun içerisine oluşturacağım bunları. Şimdi buraya geldim önce. Satış raporuna sağ tıkladım. Yeni ölçü dedim. Bakın öncelikle buradaki tutarın toplam değerini almam lazım. Bakın şuraya geliyorum.
Toplam tutar yazıyorum. Eşittir. Bu başlığım benim toplam tutar. Ne ile toplayacağım? Sum formülünü kullanacağım bunun için öncelikle. Bakın sum formülünü yazdım. Tab'a basarak da içine girebilirim. Üzerine tıklayarak da seçebilirim, formülü içine girebilirim. Buradan tutarı seçiyorum. Bakın satış raporundaki tutar sütunu demek bu. Satış raporundaki tutar sütununu seçtim. Parantezimi kapattım ve enter'a basıyorum. Bakın toplam tutar ölçüsü burada geldi. Şimdi bu ölçüyü seçiyorum. Önce buradan virgüle basarak birlik ayırıcıyla ayırıyorum bu değeri. Birazdan anlayacaksınız. Sonra bakın ölçüm araçları sütunundaki ana tablo kısmı satış raporunda gözüküyor. Çünkü satış raporunun içerisinde oluşturduk biz bunu. Buna tıklayıp ölçü tablosunu seçersem eğer, bakın buradaki benim toplam tutar ölçümü, yani yeni ölçümü buraya atmış oluyorum. Sonra gelip buradaki sütun biri seçiyorum. üç noktaya tıklıyorum yanındaki. Bakın şu üç noktaya tıklıyorum ve modelden sil diyerek artık sadece ölçü tablosu olacak şekilde bunu buraya getirdim. Toplam tutar neymiş? Bakın bir kart attım. Şöyle kenarda görelim. Hepsini alt alta getiririz. Şimdi buraya getirdim. Toplam tutarı bunun içine getiriyorum. dört yüz otuz sekiz bin olacak şekilde, hatta tam rakamı bulalım. Şuna geldim. Bakın seçtim. Açıklama balonu değerine, görüntüleme birimleri otomatik yerine yoku seçersem eğer açıklama balonu değerindeki net rakamı buradan görebilirim. Toplam tutar olacak şekilde buraya getirmiş oldum. Şunları da kapatalım, filtreyi. Ve hatta şimdilik böyle kalsın iyi. Şimdi bakın ben buraya kategori bazlı ayrı ayrı ayrımlar yapacağım. Kategorilerim neydi? Bir daha emin olalım. Şöyle seçtim. Satış raporumu seçiyorum. Bakın kategorim kıyafet, elektronik ve mobilya. Bunu unutmayalım. Şimdi geldim buraya. Yine satış raporuna sağ tıkladım. Yeni ölçü diyorum. Toplam mobilya satış tutarı diyorum. Bakın ölçümün adına eşittir. Şurada görünecek ad bu olacak arkadaşlar. Buraya geliyorum, hemen calculate formülümü yazıyorum. Tab tuşuma basıyorum. Formülümün içerisine giriyorum. Calculate formülü Power B I'de kullandığımız, en sık kullandığımız formüllerin başında gelmektedir. Bakın buraya girdim. Tek tırnak koyuyorum. Buradan benim ölçü tablomu gösterdi bana. Zaten bir tane ölçü tablom var. O da toplam tutar. Öncelikle burada ifade kısmında ölçü tablosunu seçtim. Virgüle bastım. Şimdi benden filtre istiyor. Tek tırnak koydum. Bakın bütün sütun başlıklarım burada yer alıyor. Ben neye göre yapacaktım bu işlemi? Kategoriye göre yapacaktım. Bakın kategoriye geldim. Eşittir tırnak işareti içerisinde mobilya yazıyorum. Tırnak işaretinde tek tırnağı iki kere basarak yapmıyorum. Klavyemin sol üst köşesindeki E S C'nin altındaki tuşa bir kez basarak yapıyorum. Parantezimi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Bakın şu anda mobilya için oluşturdu. Yine buradan virgüle basalım. Birlik ayırıcıyla ayırsın. Bunu da ölçü tablosuna atmış olalım. Bakın buraya attım. Şöyle kenara doğru da çekelim. Toplam mobilya. Bakın bunu kontrol C ile kopyalayıp kontrol V ile aşağıya attım. Şöyle alt alta görelim değerli arkadaşlar. Geldim buraya.
Bunu kaldırıyorum toplam tutarı. Onun yerine toplam mobilya satış tutarına geldim. Bu dört yüz otuz yedi bin yedi yüz yetmiş birin içerisindeki yüz yirmi yedi bin mobilyaya aitmiş değerli arkadaşlar. Olacak şekilde hesaplamış oldum. Şimdi kıyafeti hesaplayalım. Bakın geldim buraya yine sağ tıkladım. Hatta şunu yapabiliriz. Bakın toplam mobilya satış tutarı. Formülü komple kopyaladım. Bakın seçtim. Kontrol C ile kopyaladım. Geliyorum satış raporuna. Sağ tıklayıp yeni ölçü diyorum ve bunu buraya yapıştırıyorum. Toplam mobilyayı siliyorum önce buradan. Kıyafet yazıyorum. Sonra buradaki mobilyayı siliyorum ve eşittir deyip kıyafet demiştik ya. Şimdi kıyafete göre hesaplama yapacak. Enter dediğimde şurayı da yanlış yapmışız. Bunu da hemen düzeltelim. Mobilya yazmışız. Mobilya yerine mobilya yazalım. Bakın ilgili toplam kıyafet satış tutarını da buraya getirmiş olduk. Bu kadar kolay. Virgüle bastım. Yine buradan bunu ölçü tablosuna alalım ki karışmasın. E, bütün ölçülerimi, yeni eklediğim formüllerimi burada, burada tutmuş olayım. Kontrol C, Kontrol V. Bakın şöyle altına geldik. Mobilyayı kaldırdık, kıyafeti ekledik. Bakın kıyafet yüz kırk dört bin üç yüz yirmi üçmüş. Son olarak geliyorum. Bakın yine az önce kopyalamıştım. Sağ tıkladım satış raporuna. Yeni ölçü dedim. Buraya geliyorum, yapıştırıyorum. Hmm, az önce bunu yapıştırdığım için, bunu kopyaladığım için bunu getirdi. Yeniden formülü kopyalamam gerekiyor. Geldim buraya, mesela kıyafeti seçtim. Kontrol C ile formülü kopyaladım. Buraya geliyorum tekrar. Sağ tıkladım. Yeni ölçü dedim. Kontrol V ile yapıştırdım. Kıyafet yerine bakın elektronik diyorum. Elektronik dedim. Buraya geliyorum. Kıyafeti siliyorum. Elektronik yazıyorum. Bakın Enter dedim. Geldim. Yine buradan önce virgüle bastım. Sonra şunu geldim ölçü tablosuna attım. Bakın Kontrol C, Kontrol V kartımı kopyaladım, yapıştırdım. Sonra kıyafeti sildim, elektroniği seçtim. Bakın buradaki dört yüz otuz yedi bin yedi yüz yetmiş birin dağılımını mobilya, kıyafet ve elektronik olacak şekilde burada bulabildim değerli arkadaşlar. Peki siz bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu calculate formülünü kullanır mısınız ya da kullanıyor musunuz? Yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Siz de Power B I kullanıcısıysanız lütfen yorumlara ben de Power B I kullanıyorum yazmanızı rica ediyorum.